Oruç ve beş vakit namaz. Onlar iyi arkadaşlar. Onları birbirinden ayırmayalım. Yani geciksen de kıl hemen. Uyudun kaldın. Sahura kalkamadın. Güneş doğmuş. Eyvah, sabah namazını kılamadım. Kalktığın anda kerahet vakti güneş doğumundan kırk beş dakika geçtikten sonra hemen abdestini al, sabah namazını kıl. Bu Ramazan bizim namaz dirilişimiz olsun inşallah. Allah oruçlarımızı, dualarımızı kabul etsin. Değerli kardeşlerim, yine e, fidyeyi dedik, sağlığı yerinde olmayan yaşlıların veya adam öyle bir ameliyat olmuş ki artık o oruç tutması ölene kadar mümkün değil. Öyle insanların sağlığı oruca ömür boyu müsait olmayan. Cevat Akşit hocam pazar günü akşam sorularımızı cevaplandıracak. O daha güzel izah edecektir fıkıh hocası olarak. Değerli kardeşlerim, öyle işi böyle hafife alarak başım ağrıyor diyor, oruç yesem olur mu diyor. Ya başım ağrıyor diye oruç bozulur mu mübarek? Başın ağrıyabilir ama onun da çeşidi var tabi. Tehlikeli bir hastalıksa, o başka bir şeyin tetikleyicisi ise onu doktorlar bilir. Bu iş sağlık işi. Yolcu. Yolcu, Peygamberimiz Bedir Savaşı'na giderken Ramazan'ın ortasıydı. Ramazan'ın kardeşlerim on üç ya da on dördünde çıktılar. Hicretin ikinci senesi. Ramazan'ın ilk farz olduğu sene yani. Yeni başlamışlar. on üç ya da on dördüncü güne gelince yolculuğa çıktılar. O zaman yol zor. Deve sırtında. Bir de bir insana bir deve düşmüyor. Peygamber Efendimizin üç yüz on üç kişinin yetmiş devesi vardı. üç yüz on üç kişi yetmiş tane deve. Her bir adama kaç deve düşüyor biliyor musun? Kaç de, bir deveye kaç adam düşüyor? Dört buçuk insan düşüyor. Yani dört beş kişi bir deveye sırayla biniyorlar. Birer saat, ikişer saat. Oruç. Peygamber Efendimiz Medine'yi çıkana kadar orucunu bozmadı. Oruçlar. Ben yarın yola gideceğim, oruç tutmayacağım demiyor bak. Oruca başlıyor Peygamberimiz. Oruca niyet ediyor Müslümanlar. Medine'nin son evi de gözden kaybolunca Resulullah dedi ki Allah size kolaylık tanıdı.
Orucunuzu açabilirsiniz. Bir saat sonra. Orucunuzu bozun yani. Orucunuzu açın. Allah böyle bir izin verdi. Yolcusunuz siz. Ev ala seferin dedi ayeti kerimede. Eğer yolcuysanız Allah izin verdi, ruhsat verdi, açın. Peygamberimizle beraber bütün Müslümanlar açtılar, üç dört kişi açmadı. üç dört kişi Peygamberimiz orucu yediğini gördüğü halde, diğerleri de oruçlarını açtıklarını, yediklerini gördükleri halde beş altı kişi daha çok dindar olayım diye, daha böyle takva <laughs> sahibi olayım, ben gencim dayanırım diye orucunu açmadı. Peygamberimize haber verdiler. Ya Resulallah dediler. Bunlar oruçlarını açmadılar. Allah Resulü onlara haber gönderdi. Oruçlarınızı açın dedi. Çünkü siz yarın düşmanla savaşacaksınız. Vücut gücünüz azalmış bir şekilde düşmanın karşısında zayıf düşmektense, orucuna Allah izin vermiş, ye, iç, güçlü, kuvvetli ol, düşman seni yenemesin. Allah diyor sana seferde ruhsat verdiği halde oruca devam etmek takva değildir dedi. Takva değildir dedi Resulullah. Bu takva değildir dedi. Ama bugünkü yolculuk daha rahat. Uçak olsun, otobüs olsun. Yolculuğun ruhsatlarından faydalanabiliriz. Ama eğer sağlığı yerinde insansanız o yolculukta Peygamberimiz dönemindeki zorluklar olmadığı için güneşin altında yürüyorlar, düşünsenize. Sıcak, öyle klima, milima, soğuk, gölge yok. Kardeşlerim, Peygamberimiz aleyhisselam oruç ruhsatını Müslümanlara kullandırdı. Efendim işte başım ağrıyor, dişim ağrıyor, şu bu. Böyle küçük sebeplerle oruçlarınızı kurban etmeyin. Çünkü bütün bir yıl oruç tutsa, Ramazan günleri hariç bütün bir senenin orucu Ramazan'daki bir orucun sevabına denk değildir dedi Peygamberimiz. Yani bütün bir yılın sevabı bir oruç etmiyor. Ramazan bu kadar önemli. Mümkünse böyle doktor randevularını filan iftar sonrası bir saate ayarlayın. Böyle ama acil durumlar ayrı.
Alo.
Hayırlı sahurlar.
Hayırlı sahurlar efendim. Hayırlı akşamlar.
Evet.
Gündüz mesaisinde Şırnak'tan bir kardeşimiz soruyor. Polisim diyor, gündüz mesaisinde oruç tutmasam olur mu?
Olmaz. Yani <laughs> biliyoruz, biz de memurluk yaptık. Yani olur mu?
Duymuyor ki.
Olmaz. Oruç tutmasa olmaz.
Alo.
Evet. Harp ederken var.
Alo.
Buyurun. Alo. Alo.
Alo, alo sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor, buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun kardeşim.
Hocam hayırlı Ramazanlar.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ee, ben e, Şırnak, tamam. Şırnak'tan ben arıyorum. Devlet memuruyum.
Evet. Selam olsun Şırnak'ımıza, Şırnak'taki kardeşlerimize ve sizlere, görev yapan kardeşlerimize de selam olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun. Sağ, sağ olun hocam. Ee, askerim ben burada. Şimdi e, on beş gün gece, on beş gün gündüz çalışıyorum. on beş gün e, gece çalıştığım zaman e, oruç tutmayı düşünüyorum. Şimdi on beş gün gündüz çalıştığım zaman e, şimdi burası da çok sıcak olduğundan dolayı e, zorlana, zorlanacağımızı düşünüyoruz. Bu on beş gün e, tutmasak, e, tutmadığımız zaman bu Ramazan ayından sonra e, bunu nasıl telafi edebiliriz?
Evet.
Veya hani tutmadığım zaman olur mu, böyle bir şey yapabilir miyiz?
Anladım. Memleket neresi?
Malatya benim.
Malatya. Malatya'nın adamı sağlam olur ya. <laughs> Evet.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Ee, kardeşlerim, Allah sizleri muhafaza eylesin. Bütün askerlerimizi, polislerimizi, emniyet mensubu, göre, güvenlik görevlisi, tüm kardeşlerimizi Allah milletimize, memleketimize huzur versin.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Doğusuyla, batısıyla Allah yurdumuza, bütün dünyaya huzur ve kardeşlik nasip etsin. Ee, hocama ben bir parça sordum o soruyu. on beş gün gündüz, on beş gün gece görev yapıyoruz diyor. Gündüzleri çok <clears throat> aşırı sıcak oluyor, bizde yorucu bir iş oluyor. Ee, bunu Ramazan'dan sonra tutsak, niyet etmesek olur mu?
Kesinlikle efendim yanlış düşünüyor arkadaşımız. Ee, biz de görev yaptık. kırk iki sene ben devlete hizmet ettim.
Maşallah.
Yaz, kış hepsini gö- gördük. Ekin tarlasında oruç tutan vatandaşlarımızı biliyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.